Merhaba, bugün size Öykü Makinesi serisi hakkında konuşacağım. Bu seri 7 yaş ve üzeri çocuklara hitap etmektedir ve 10 kitaptan oluşmaktadır. Bunlar: Gökyüzüne Zıplayan Fil, Uzayda Kaybolan Kalem, Düdüklü Bir Köpek, Tonuşan Tediler Tasabası, Homur Homurlar Kenti, Penguenli Çorabım ve Diğerleri, Masal Çocuk ile Kiraz, Resim İçindeki Çocuk, Kuşların Şarkısı ve Pespembe Bir Orman. Farklı 10 kitaptan oluşan bu seri çocukları hayallerin ötesine götürecek. Makinelerin yönettiği şehirler, bulutların üstünde dolaşan çocuklar, misafir kediler ve daha pek çok maceraların bulunduğu bu seri çocukları içine çekecek. İlkokulda okumayı öğrenen çocuklar için okuması zevkli ve çizimleri ilgi çekicidir. Ayrıca doğa, hayvanlar, teknoloji, sevgi, saygı, güven gibi pek çok konu bu kitapta anlatılmaktadır. Ayrıca çocuklar setin içinde bulunan değerlendirme testi ile öğrendikleri bilgileri test edecek ve pekiştireceklerdir. Çocuklar bu öyküler ile hayal dünyalarını geliştirecek ve duygularını iyi bir şekilde ifade edecekler.